Merhaba, ben Rezan. Rezonun mutfağına hoş geldiniz. Bugün sadece birkaç malzemeyle yumuşacık kremamsı bir biber yapıyoruz. Sütlü biber tarifiyle karşınızdayım arkadaşlar. İster sabah kahvaltısına, isterseniz ayrı bir öğün olarak da tüketebileceğiniz çok güzel, harika bir Balkan tarifiyle karşınızdayım. Zeytinyağımı tavama aldım. Üzerine kapya biberlerimi ekliyorum. Ben daha önceden kış için dondurucuya koyduğum biberleri kullandım. Siz el, e, taze olarak da kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. İkisi de çok çabuk oluyor arkadaşlar. Biberlerimiz yumuşamaya başladı. Gördüğünüz üzere çok e, yanmadan hafif diri kalacak şekilde kavuruyoruz. Evet, biberlerimiz artık istediğimiz kıvama gelmeye başladı arkadaşlar. Şimdi üzerine e, unumuzu ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kadar un ekliyoruz arkadaşlar ve karıştırıyoruz. Karıştıra karıştıra güzelce kavuruyoruz unla birlikte biberlerimizi. Ee, ekleyeceğimiz süt oda sıcaklığında olmalı arkadaşlar. Topaklanmayı önleyecektir böyle. Gördüğünüz üzere sütümüzü de ekledik. Şimdi kıvam alıncaya kadar karıştıra karıştıra pişiriyorum arkadaşlar. Bu aşamada ben tuzumu henüz eklememiştim. Tuzumu ekliyorum. Daha önceden de ekleyebilirsiniz. Ama ben unutmuştum. Şimdi ekledim. Güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Daha önceden rendelemiş olduğum kaşarları da ekleyip güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Çok kolay, çok pratik. E, çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. on dakikada sofrada arkadaşlar. Kaşar peynirim eriyene kadar güzelce yedire yedire karıştırdım. Bu arada bir küçük sos tenceresi tavasında daha doğrusu bir tatlı kaşığı tereyağımı ve iki çay kaşığı pul biberimi karıştırarak ısıtıyorum.
Karıştıra karıştıra ısıtıyorum. Çünkü yağımın yanmasını istemiyorum. Evet, sosumuz da hazır. Ocağımızı kapatıyoruz. Hemen pişen sütlü biberlerimizin üzerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Artık servis için biberlerimiz hazır. Size yakından göstermek istiyorum şimdi. Evet, şöyle karıştıra karıştıra göstermek istiyorum. Peynirlerimiz nasıl uzuyor görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel, harika bir kıvamı var. Denemek isteyen herkese kolaylıklar diliyorum. Deneyimlerinizi paylaştığınızda çok mutlu oluyorum. Lütfen bunu yaparsanız sevinirim. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.